Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lana illa ma fehemtena inneke entel cevvadul kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Vallahu indehu ecrun azîm. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem Kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam ila ahiril hadis. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem kardeşlerim, bu sohbetimizde din ve ahlak ekseninde, ahlak eğitiminde cami ve çocuk konulu bir sohbet yapacağız inşallah. Okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak insana verilen ne varsa onu içeriyor aslında. Ne varsa elinde bir emanettir, bir imtihan vesilesidir. İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum fitne. Sizin mallarınız ve çoluk çocuğunuz nedir? Bir imtihan vesilesidir. Yani bir imtihan vesilesiyle size verilmiştir. Dolayısıyla bu imtihanı başarma noktasında çalışmanız, çaba göstermeniz gerekir. Bu doğrultuda emanetlerin başında gelen en önemlilerinden birisi nedir? Evlattır. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu neslimizin devamını sağlayacak olan, gelecekte vatanımızı, milletimizi teslim edeceğimiz, bırakacağımız gençlerimiz, çocuklarımız. Yine misyonumuzu, dini tecrübemizi, dini anlayışımızı, dinin devamını sağlamaları için de bırakacağımız kimlerdir? Yine gelecek nesillerimizdir. İşte bunlar bizim en büyük imtihan vesilemizdir. Dolayısıyla bunların yetişmesi, kendilerini yetiştirmesi, ahlaklı birer insan olması, dini duyarlılığa sahip, kitabını bilen, Allah'ını bilen, peygamberini bilen birer insan olmaları son derece önemlidir. Buna dikkat çekmek için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Küllü mevludin yuledu ala fıtratil İslam ya da ala fıtratihi, fıtrat üzere, yani tertemiz bir fıtrat üzere doğduklarını ifade eder çocukların. Daha sonra onu işte annesi babası şekillendirdiğinden bahsetmektedir. Yani anne babası nasıl şekillendirirse, nasıl yetiştirirse o hale alacaklarını ifade etmektedir. Dolayısıyla çocuğun iyi yetiştirilmesi için ilk önce çocuğun tanınması gerekir. Çocuğun işte daha doğmadan, doğduktan sonra bu süreçlerin iyi bilinmesi ve o dönemlerde nelerin yapılması gerektiği iyi bilinmelidir. Ki insan unsuru görerek öğrenen, taklit ederek öğrenen bir varlık olduğunu bilmekteyiz ve görmekteyiz. Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu bütün varlıklar sevki ilahi çerçevesinde hareket ettiği halde insan dünyaya imtihan için gönderildiği için nefsi olan, aklı olan, gönlü olan, kalbi olan bir varlık olduğu için yaşayarak, öğrenerek, tecrübe ederek ve hayatını da bu öğrendiklerinin, bu alıştıklarının üzerine bina ederek hayatını, dünyadaki hayatını sürdürüp ve son nefesini vermektedir. Dolayısıyla yaşanan tecrübeler insanın zihnine ve bilinçaltına tesir eder. Yani yaşadığı şeyler insanın zihnine ve bilinçaltına tesir eder. Çünkü karşılaştığı ne varsa etrafında, çevresinde insanı hem fiziksel olarak etkiler hem de ruhen etkiler. Yani gördüğünden hem fiziksel olarak etkilenir hem de ruhen etkilenir. Dolayısıyla çift yönlü bir etkilenmesi söz konusudur. Bunu bilmek lazım. Şahsiyet gelişiminde işte duyguların, düşüncelerin, yani insanın hissettiği şeylerin yönlendirici rolü büyüktür. Din eğitiminde dolayısıyla duyguları hareket ettirmek önemlidir. İnsanın duygularını hareket ettirecek tarzda din eğitimini vermek gerekir. İnsanda fıtrat olarak din duygusu vardır. Fakat yani az önce ifade ettik hadis-i şerifte, fıtrat olarak din duygusu, bir inanma duygusu var. Fakat bu inancını nasıl şekillendirecek? Neye inanacak? Neye göre bunu tanzim edecek? Bunu da bilmek lazım. Buna göre davranmak lazım. Din duygusunu şekillendiren nedir peki o zaman?
Öğrenme ve yetişme şartları. Yani nereden öğreniyor, nasıl öğreniyor, ne öğreniyor, kimden öğreniyor, nasıl öğreniyor? Bu önemlidir ve dolayısıyla onun tertemiz olan o inanç duygusunu insan iyi yönde örnek olarak da onu yönlendirebilir. Kötü örnek olarak da onu yönlendirebilir. Yani Peygamber Efendimizin dediği gibi onu ya Hristiyan yapar ya Yahudi yapar ya işte diyelim ki bizim şu anda karşılaştığımız işte ateist yapar, dinsiz yapar, ahlaklı yapar, ahlaksız yapar. Buna dikkat etmek lazım. Az önce ifade ettik. Dolayısıyla çocuğun gelişim, öğrenme ve zihin psikolojilerinin bilinmesi ve ona göre, yani her çağında ona göre bilgilerin yeterli derecede verilmesi, doğru bir şekilde ona aktarımlar yapılması, öğretilmesi son derece önemlidir. Cami aracılığı ile bunu yapmak, davranışa dönüştürmek, yani evde kişilerin, ailenin örnekliğini, güzel örnekliğini camiyle desteklemek, camideki karşılaşacağı atmosferle bunu desteklemek son derece kendisine etki edecektir ve son derece öğrenmesine uygun ortam ve öğrendiklerini davranış ve ahlak haline getirmesine zemin hazırlayacaktır. Bu açıdan caminin çocuğun eğitimi açısından son derece önemi vardır. Yine çocuğun vicdan oluşumu. Çocuk büyüdükçe onda bir vicdan oluşacaktır. Bu vicdanının olumlu veya olumsuz olması da söz konusu olabilir. Olumlu olması için yine caminin o asude ortamının, munis ortamının son derece etkisi vardır. Oradaki karşılaşacağı iyi örneklerin bu açıdan son derece önemi vardır. Evet, özellikle çocuk, mesela insan unsuru az önce başka bir sohbetimizde ifade etmiştik. İnsan ilahi varlıkla, yani Rabbi ile, Allah'la Celle Celaluhu bağını aslında fiziki şeylerle kurmaktadır. Mesela elimizde diyelim bizim maddi olarak camimiz var. Camide ne yapıyoruz? Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Dolayısıyla çocuk da Özellikle küçük çağlarda Allah ile bağını ne ile kurmaktadır? Cami ile ve onun sahip olduğu unsurlar vesilesiyle kurmaktadır. Ve dolayısıyla camiyi tanıması çocuğun, camiye devam etmesi, oradaki olumlu örneklerle karşılaşması daha sonra ilerideki dini hayatında kendisine olumlu tesir edecektir. Bunun örneklerini biz çokça biliyoruz. İşte camide kendisine kızıldığı için bir daha camiye gitmeyenlerin, camide kendisine kötü davranıldığı için işte dinden uzaklaşanların olduğunu bilmekteyiz. Ve bunun aksi de bir kez işte camiye gidip bir şey öğrendiği vesilesiyle işte duygularının İslami yönde geliştiğini ifade edenlerin olduğunu bilmekteyiz. Özellikle dini uyanış, dini manada bilinçlenme 3-5 yaşlarında başladığını ifade ediyor bu ilimle uğraşanlar. Dolayısıyla daha çocuk küçük yaştan itibaren ailenin güzel manada örnekliğine birinci olarak ihtiyaç duyar. Yani sıcak bir yuvaya, o yuvada anne babanın ve diğer fertlerin güzel bir örnekliğine, dini rehberliğine ne yapar? İhtiyaç duyar. Çünkü onların yaptığı şeyler çocuğu şekillendirecektir. Çocuk aslında ileride yaptığı şeyleri neye göre yapacaktır? Anne babasından gördüğü ve öğrendiği şeyler çerçevesinde yapacaktır. Yani çocuğun yaptığı, evdekilerin yaptığı olacaktır. Dolayısıyla anne babanın bu manada tedbirler alması, onun Allah'a güzel bir kul olabilmesi yolunda adımlar atması ve hazırlık yapması, kendilerini yetiştirmesi gerekmektedir. Bu açıdan mesela Allah nasıl öğretiliyor o insana, evdeki o çocuğa, oradaki büyükler Allah'ı nasıl öğretiyorlar? Özellikle elbette ki çocuk bir taraftan büyürken onun hareketliliği, yaramazlığı olacaktır. Onu kontrol etmek belki de zor olacaktır. Bu açıdan en çok dikkat etmemiz gereken hususiyetlerden birisi çocuğu asla işte Allah korkusuyla tehdit etmemek. Mesela çocuğu kontrol etmek için o Allah tasavvurunu korku üzerine şekillendirmek çocuğa verilecek en büyük zararların başında gelmektedir. Ve korku üzerine, dini anlayışını korku üzerine kuracağı için daha sonra bunun hayatında menfi tesirleri olacaktır muhterem kardeşlerim.
Çocukluk döneminde taklitle başlayan din çocuğun kabiliyetine, ailenin ve çevrenin dini atmosferine göre gelişip derinleşir. Bu süreçte çocukların camilerle iletişime geçirilmesi son derece önemlidir. Ve camiyle iletişime geçen çocuk ilk dini sosyalleşmesini, sosyal bir varlık olduğunu dini manada anlamaktadır. Aslında belki her insan, her aile bir değildir. Yeterli olmayabilirler dini manada veya uygulama bakımından yeterli olmayabilirler. Onun için sadece onların özellikle terbiyesine, onların yetiştirmesine bırakmak da bazen uygun olmayabilir. Özellikle her mahallede camimiz var, din görevlimiz var. Özellikle dini terbiye ve ahlaki eğitim bakımından onlarla iletişime geçilmeli, mutlaka camiye götürülmeli. Onların güzel örnekliği veya dini manada rehberliğine başvurulmalıdır ve onların da bu manada çocuklara katkısı mutlaka sağlanmalıdır. Mesela camilerde çocuğun eğitimi için, mesela çocuk hani soyut düşünür ya, çoğu somut düşünmek ister, soyutları anlayamaz. Özellikle camilerde bir manada dini duygusu gelişirken camiye giden çocukların camilerde özellikle Kur'an-ı Kerim'de geçen kıssalar başta olmak üzere anlatılan kıssalar çocukların zihinlerini şekillendirir ve zihinlerini şekillendiren, anlamalarını sağlayan, kafalarındaki o bilgilerin oturmasını sağlayan anlatım biçimlerinin başında gelir. İşte o kıssalarda anlatılan iyi, kötü, güzel, çirkin veya hep bu gibi karşılaştırmalarda kişi ne yapar, çocuk ne yapar? Kendini hep iyi tarafta koyar ve iyiliğin ne demek olduğunu, bunun karşısında kötülüğün olmaması gerektiğini anlar ve daha o kafasında soyut olan anlamadığı bilgileri yavaş yavaş yerleştirmeye ve bu da çocuğun dini manada camiyle ilişkisini sağlamlaştırır ve daha sonraki hayatında din duygusunun sağlam olmasına kapı aralar ve iyi yönde etkiler. Çünkü çocuğu en iyi başka etkenlere koruyan, başka etkenlere karşı koruyan nedir? Din duygusudur. Onun için din duygusunun sağlam ve güzel bir şekilde verilmesi gerekmektedir.
Çocuğu en iyi koruyan din duygusu ise o zaman bu birinci olarak ailede bu din duygusunu güzel bir şekilde almalı. İkinci olarak da camide bu duyguyu geliştirmeli. Bu duyguyu destekler mahiyette camiden destek almalıdır. Evde anne babada, camide imam ne yapmalıdır? Güzel bir şekilde buna rehberlik etmelidir. Bu açıdan söz ve davranışlar son derece önemlidir. Hem evde hem de camide. Mesela kal, hal olmayınca söz tesir etmezdir eskilerimiz. Yani kelam, sözle konuşulan tavır olmayınca, yaşanmazsa tesir etmez. Özellikle hem söylediklerimiz doğru olmalı, hem söylediklerimizi evde ve camide yapmalıyız ki çocuklar onları örnek alsın. Şimdi burada elbette ki çocuğun gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisi, zihin psikolojisi bu açıdan, yani gelişimi, dini duygusunun gelişimi açısından önemli olmakla beraber özellikle cami ve ailenin tutumu burada son derece önemlidir. Çocuğun cami ile ilişkisi nerededir? Nereden kaynaklanır? Yani cami ile sağlıklı bir ilişki kurması için ailenin tutumu, yani sıcak bir yuva ortamı son derece önemlidir. İkincisi, ailenin cami ile ilişkisi de önemlidir. Az önce ifade ettik. Yani mesela bu manada cami ile ilişkisi olan ailelerin çocuklarının bu manada daha iyi dini eğitim aldığı, din duygusunun daha doğru bir şekilde geliştiği ifade edilmektedir. İki, camiye giden cemaatin de tutumu çok önemlidir. Buna da dikkat çekelim sohbetimizi sonlandırırken. Camide çocukların yaramazlıkları sebebiyle onlara bağırıldığı zaman, onlara kızıldığı zaman bu onların menfi manada tesir altında kaldıklarına sebebiyet vermekte ve orayı bir manada kafalarında kendilerine kızılan dini bir mekan olduğu yerleştiği için bu daha sonra zihinsel ve psikolojik altyapı olarak kendilerine menfi tesir yapmaktadır. Bir de oradaki dini rehberin, yani imamın örnekliği son derece önemlidir. Bu hem kültürlü, hem diğergam, hem başkalarına güzel sözlü, güzel davranışlı, güler yüzlü, her açıdan kendini donanımlı olarak hazırlamalı ki oraya gelen cemaatin ve özellikle de çocukların ilgisi, alakası son derece diri ve düzgün olsun ve ileride oradaki kendisine verilen cami imajının onları olumlu manada tesir etmesine sebebiyet versin.
Evet, bu duygularla elbette ki cami hayatımızın merkezidir. Cami büyükler için önemli olduğu kadar son derece çocuklar için de son derece nedir? Önemlidir. Dini hayatlarının gelişmesi, neşv-ü nema bulması için mutlaka çocuklarımızla beraber camiye, cemaate devam etmeli. Oradaki ilim halkalarına, derslere mutlaka katılmalıyız. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.